Bugün Fyodor Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler adlı romanını özetleyeceğiz.
Amacımız romanı hiç okumamış birinin roman hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamak, aslında temel bir çerçeve sunmak diyelim.
O zaman hemen başlayalım. Romanın merkezinde, yani oldukça sorunlu bir aile var, Karamazovlar. Baba Fyodor Pavlovich Karamazov, pek de sevilmeyen, hatta oğulları tarafından hor görülen bir karakter. İki kez evlenmiş.
Evet, ilk eşinden Dmitri adında bir oğlu oluyor. Bu evlilik pek yürümemiş zaten, kısa sürmüş. İkinci eşinden ise İvan ve Alexey, yani bizim bildiğimiz adıyla Alyoşa dünyaya geliyor. Ama baba figürü o kadar baskın ve geçimsiz ki iki evlilik de anneler için pek iyi bitmiyor.
Çocuklar da aslında bir nevi kendi başlarına büyüyorlar sanki, değil mi?
Kesinlikle anne sevgisinden uzak, baba ilgisinden yoksun. Bir de dördüncü bir oğul var ki onun durumu daha da farklı. Pavel Smerdyakov.
Hı, evet, Smerdyakov. Kendisi gayrimeşru bir çocuk ve babasının evinde Fyodor Pavlovich'in yanında uşak olarak çalışıyor. Üstelik bir de sara hastalığı var. Yani aile dinamikleri en başından itibaren oldukça karmaşık ve gergin.
Hem de nasıl? Üç meşru kardeş, yani Dmitri, İvan ve Alyoşa, karakter olarak birbirlerinden geceyle gündüz kadar farklılar. En büyükleri Dmitri. Eski bir subay, tutkulu, biraz hovarda, babası gibi paraya ve zevke düşkün ama ilginç bir şekilde sürekli beş parasız.
Ve gözü hep babasının mirasında sanırım.
Aynen öyle. Sürekli babasından para istiyor, miras bekliyor, hatta öfkelendiği zamanlarda babasını öldürmekle ilgili şeyler söylediği bile oluyor sık sık.
Ortanca kardeş İvan ise bambaşka bir dünya. Tam bir entelektüel, Avrupa'da eğitim görmüş, oldukça zeki, kuşkucu, Tanrı inancını sorgulayan, hatta reddeden bir yapısı var. İçine kapanık, biraz da.
Alyoşa ise, yani Alexey, ailenin en küçüğü ve tam bir denge unsuru gibi. O diğerlerinin aksine bir manastırda yaşıyor, çok dindar, inanılmaz temiz kalpli ve sürekli etrafındakilere yardım etmeye çalışıyor. Adeta bir melek figürü gibi romanda.
Peki ya Smerdyakov? Diğer kardeşlerle ilişkisi nasıl?
Smerdyakov biraz daha kenarda duruyor ama aslında çok kilit bir karakter. Özellikle entelektüel abisi Ivan'a büyük bir hayranlık besliyor. Onun fikirlerinden, o tanrı tanımazlığından çok etkileniyor. Ama genel resme baktığımızda baba Fyodor Pavlovich'i seven tek bir oğlu bile yok.
Bu nefret, bu sevgisizlik romanın ana gerilim kaynaklarından biri zaten.
Ve bu gerilimi daha da tırmandıran bir aşk meselesi giriyor devreye. Hatta meseleleri demek lazım belki de. Dmitri, albay kızı Katerina Ivanovna ile nişanlı. Ama asıl büyük aşkı kasabanın çekici, biraz da tekinsiz kadını Gruşenka.
Evet ama Katerina'ya da ciddi bir borcu var. Bu yüzden bir türlü Katerina'dan ayrılamıyor. Tam bir açmaz durumu Dmitri için.
İşler tam burada daha da karışıyor. Çünkü entelektüel kardeş İvan da Dimitri'nin nişanlısı Katerina'ya ilgi duymaya başlıyor. Hatta aşık oluyor diyebiliriz.
Üstelik bu ilgi tek taraflı da değil, Katerina'nın da Ivan'a karşı boş olmadığı anlaşılıyor. Yani kardeşler arasında bir aşk üçgeni daha kuruluyor.
Ama asıl bomba, yani romanın en büyük çatışma noktalarından biri, baba Fyodor Pavlovich'in de aynı kadına, yani Gruşenka'ya göz koyması. Düşünebiliyor musunuz oğlu Dimitri'nin deli gibi aşık olduğu kadına?
İnanılır gibi değil ama öyle. Baba ve oğul Gruşenka için resmen rakip oluyorlar ve aralarındaki o zaten var olan nefret iyice körükleniyor. Fyodor Pavlovich yaşlı olmasına rağmen Gruşenka'yı elde etmek için para saçmaya, her şeyi yapmaya hazır.
Dmitri ise bu durumu, babasının bu hamlesini asla kabullenemiyor tabii. Çileden çıkıyor.
Bu sırada olaylar da hızla ilerliyor. Alyoşa'nın manastırdaki akıl hocası, çok sevdiği ve saygı duyduğu Peder Zosima ölüyor. Bu ölüm Alyoşa için büyük bir sarsıntı ve bir dönüm noktası aslında.
Manastırdan ayrılıyor değil mi o noktada?
Evet, manastırdan ayrılıyor ve tabiri caizse hayatın içine karışıyor. Bu süreçte yolu bir şekilde Gruşenka'ya kesişiyor. Gruşenka başta onu da diğerleri gibi baştan çıkarmaya, etkilemeye çalışıyor. Ama Alyoşa'nın o saf, temiz ve yargısız tavrı karşısında kendisi etkileniyor. Farklı bir bağ kuruyorlar.
Derken o kritik geceye geliyoruz sanırım, olayların koptuğu gece. Dmitri deli gibi Gruşenka'yı arıyor her yerde. Onu babasının evinde Fyodor Pavlovich'in yanında zannedip korkunç bir öfkeyle oraya gidiyor.
Bahçede evin yaşlı hizmetkarı Grigori ile karşılaşıyor. Onu yaralıyor, hatta öldürdüğünü sanıyor bir an. Ama eve girdiğinde ne babasını ne de Gruşenka'yı bulabiliyor. Sadece açık bir pencere ve dağınıklık var.
Sonrasında ne yapıyor peki?
Oradan ayrılıp Gruşenka'yı aramaya devam ediyor ve onu eski bir Polonyalı sevgilisiyle bir handa buluyor. Kısa bir arbededen sonra Polonyalı'yı gönderiyor ve Gruşenka ile barışıyorlar. Tam orada handa kutlama yapıp eğlenirlerken aynen öyle.
Polis geliyor.
Polis içeri dalıyor. Dmitri, babası Fyodor Pavlovich'i öldürmek ve onun yüklü miktarda parasını çalmakla suçlanıyor ve o an tutuklanıyor. Bütün kanıtlar, yani görünürdeki kanıtlar onu işaret ediyor gibi.
Özellikle daha önce babasını öldürmekle ilgili ettiği laflar, olay gecesi babasının evine öfkeyle gitmesi, hepsi aleyhine işliyor.
Evet, Smerdyakov. Cinayeti o işlemiş. Hatta bunu soğukkanlılıkla gidip Ivan'a itiraf ediyor, nasıl planladığını, nasıl yaptığını anlatıyor. Üstelik Ivan'ın o tanrı tanımaz fikirlerinden, her şeyi mübah felsefesinden etkilendiğini, bir nevi cinayete onun düşüncelerinin zemin hazırladığını ima ediyor.
Bu korkunç bir yüzleşme olmalı İvan için. Yani kendi felsefesinin bir cinayete yol açtığını duymak.
Hem de nasıl? İvan burada korkunç bir ahlaki ikilemle, bir vicdan muhasebesiyle baş başa kalıyor. Bir yanı gerçeği mahkemede açıklayıp kardeşi Dimitri'yi kurtarmak istiyor ama diğer yanı eğer Dimitri mahkum olursa sevdiği kadın Katerina belki de kendisine kalır diye düşünüyor. Bu korkunç bir düşünce tabii.
Ve bu kararsızlığı Smerdyakov'u etkiliyor sanırım.
Evet, Ivan'ın bu tereddütünü, bu ahlaki çöküşünü gören Smerdyakov dehşete düşüyor ve belki de bir hayal kırıklığıyla kendisini asarak intihar ediyor. Geride sadece Ivan'ın bildiği bir sır bırakarak.
Mahkeme sürecinde ne oluyor peki? İvan konuşuyor mu?
Mahkeme tam bir trajedi. İvan başta susuyor. İşler iyice Dimitri'nin aleyhine dönüyor. Hele ki Katerina, Dimitri'nin bir zamanlar sarhoşken ve öfkeliyken yazdığı, babasını öldürme niyetini belli eden, potansiyelini gösteren bir mektubu delil olarak mahkemeye sunuyor.
Katerina neden böyle bir şey yapıyor? Dimitri'yi sevmiyor muydu ya da kıskançlık mı?
Çok karmaşık Katerina'nın motivasyonları. Gururu incinmiş olabilir, Ivan'a olan hisleri rol oynamış olabilir ya da Dimitri'nin o tutkulu kontrolsüz halinden bıkmış olabilir. Ama sonuç olarak bu mektup Dimitri için sonun başlangıcı oluyor adeta. Savcının eline büyük bir koz veriyor.
Ve sonuç?
Sonuçta jüri tüm bu dolaylı deliller ve tanıklıklar ışığında Dimitri Karamazov'u babasını öldürmekten suçlu buluyor. Onu Sibirya'da 20 yıl kürek cezasına çarptırıyorlar. Yani aslında işlemediği bir suç yüzünden mahkum oluyor.
Peki ya diğer kardeşler? İvan ve Alyoşa'ya ne oluyor?
İvan taşıdığı sırrın, vicdan azabının ve Smerdyakov'un intiharının ağırlığı altında eziliyor. Gerçeği mahkemede açıklamaya çalışıyor ama çok geç kalıyor ve kimse ona inanmıyor. Hatta akıl sağlığını yitirdiğini düşünüyorlar. Ağır bir beyin hummasına yakalanıp yatağa düşüyor. Neredeyse bitkisel hayatta gibi.
Çok trajik, gerçekten.
Tüm bu karanlık ve trajedi içinde bir tek Alyoşa dimdik ayakta kalıyor. O, ağabeyi Dimitri haksız yere ceza alsa da onun yanında olmaya karar veriyor. Sibirya'ya onunla birlikte gitmeyi, ona destek olmayı seçiyor. Hayatını tamamen iyiliğe, insanlara hizmet etmeye adamayı seçiyor. Roman aslında tam da bu noktada karakterlerin bu farklı kaderleriyle bizi baş başa bırakarak bitiyor. Her birinin kendi seçimi ve sonucuyla.
Bir başka kitapta buluşmak üzere, hoşça kalın.